İkinci grubumuz ise reason yani sebep cümlelerini görüyoruz arkadaşlar. Burada ise iki tane cümleyi sebep olarak bağlayan conjunction'ları göreceğiz. Reason yani sebep, Türkçesini yazalım. Because ilk aklımıza gelen sebep bağlaçlarından biridir. Bu da ise çünkü demektir. Hemen örnek cümlemize bakalım. They worked extremely hard. Çok fazla çalıştı. Çünkü, şunu çünkü olarak çeviriyoruz. They want to be successful. Çok çalışkan olmak istiyorlar, çalışkan olmak istiyorlar olarak çeviriyoruz. Since. Arkadaşlar, since de burada because gibi aynı anlamı taşımaktadır. Daha önce since'i perfect tense'te görmüştük ve den beri olarak anlama geldiğini öğrenmiştik. Burada ise çünkü anlamı veriyor. Since they want to live a healthier life, daha sağlıklı bir hayat istedikleri için, bakın burada because olarak kullanılmış. They jog for a mile every day. Her gün yaklaşık bir mil yürümektedirler. Burada since arkadaşlar because olarak kullanılıyor. Yani since yerine because yazsak aynı anlam veriyor. As ise yine arkadaşlar as'in daha önceki anlamlarını görmüştük. Yine zamanlarda görmüştük. As iken anlamı veriyordu. Ve burada ise because anlamı verdiğini görüyoruz. I didn't want to say anything as I didn't want to hurt Mike's feelings. Burada hiçbir şey söylemek istemedim çünkü, bakın burada yine because olarak da kullanabiliriz bunu. I didn't want to hurt Mike's feelings. Çünkü Mike'ın hislerini, duygularını zarar vermek, incitmek istemedim olarak çevirebiliyoruz. Veya Mike'ın duygularını incitmek istemediğimden dolayı hiçbir şey söylemek istemedim olarak çevirebiliriz. Now that ise madem ki demektir arkadaşlar. Madem ki, yani bu da aslında sebep veren diğer bir yapı. Now that this project has finished, madem ki bu proje bitti, yani bu proje bittiğinden dolayı we can start another one, başka birine başlayabiliriz. Şimdi ise seeing that ile devam ediyoruz. Seeing that ise yine çünkü anlamı veren diğer bir conjunction'dır. Seeing that everything is changing day by day, her şey gün be gün değiştiğinden dolayı we begin to be more hopeful about the future. Gelecekle ilgili daha ümit var olmaya başladık. Burada arkadaşlar den dolayı olarak da söyleyebiliriz. Den dolayı.
On the grounds that yine arkadaşlar yukarıdakiyle aynı anlamı veriyor. Den dolayı olarak söyleyebiliriz. On the grounds that recent inventions facilitate our lives, we live a more comfortable life. Burada son icatlar hayatımızı kolaylaştırdığı için, kolaylaştırdığından dolayı için olarak da söyleyebiliriz. Den dolayı olarak da çevirebiliriz. We live a more comfortable life. Daha konforlu, daha rahat bir hayat yaşamaktayız. For'u görüyoruz arkadaşlar. For'u için anlamı verdiğini biliyoruz. Daha önce de perfect tense'te den beri anlamı verdiğini de görmüştük. Ama burada ise because anlamı verdiğini görüyoruz. Everybody asks everything to him. Herkes ona soru, her şeyi sorar. Çünkü bakın buradaki because anlamında kullanılıyor ve çünkü anlamı veriyor. He is an intelligent and experienced person. Çünkü o zeki ve deneyimli bir kişidir olarak çevirebiliriz. Bakın arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz şey, eğer for because anlamında kullanılırsa cümle for ile başlamaz. Tam tersine cümle içinde kullanılması gerekmektedir. Ki burada cümle direkt for'la başlamadı. Onun yerine ikinci cümlemiz for ile başladı. Yani direkt olarak yan cümlecik for ile başladığını görüyoruz. Yine eğer sınavlarda karşımıza gelirse, eğer başta bir boşluk varsa ve sebep belirten bir cümle ise for şıklar seçeneklerde var ise onu eleyebiliriz. Çünkü içeride, yani cümle içinde kullanılan bir yapıdır bu. Inasmuch as ise yine because anlamında kullanılan diğer bir bağlaçtır. We must be more careful now. Şu an daha çok dikkatli olmalıyız. Inasmuch as, çünkü, bakın burada çünkü anlamı veriyor. Çok yaygın değildir ama yine de kullanıyoruz biz bunu. Inasmuch as the situations are getting worse and more difficult. Çünkü koşullar daha zor ve daha kötü hale geliyor olarak çeviriyoruz. Arkadaşlar, bunu much as ile karıştırmamanızı istiyoruz. Much as ne demekti? Although demekti arkadaşlar. E rağmen demekti. Ama inasmuch as ise because anlamında kullanılıyor. Owing to ile devam ediyoruz. Owing to yine because anlamında kullanılıyordu. The firm went bankrupt owing to the loan which was taken out from the bank. Firma veya şirket bankadan aldığı krediden dolayı İflas etti. Bakın burada owing to görüyoruz ve eğer dikkat ettiyseniz owing to'dan sonra bir isim kullanıldığını gördük arkadaşlar. Owing to artı isim olarak görüyoruz arkadaşlar. Yine ikinci cümlede ise şuna bakıyoruz arkadaşlar. Owing to'dan sonra the fact that kullanıldığını görüyoruz. The fact that ise neydi? Biraz önce söylediğimiz gibi cümle ile başlanacağını bizi uyarıyordu arkadaşlar. Bize gösteriyordu. Hemen cümlemizi okuyalım. Lots of students were able to complete their university education. Birçok öğrenci üniversite eğitimlerini tamamlayabildi. Owing to the fact that, çünkü many businessmen granted scholarships, birçok iş adamı burs verdiklerinden dolayı, verdikleri için birçok öğrenci üniversite eğitimlerini tamamlayabildi. Yine bu da içinden dolayı olarak çevirebiliriz. Yine arkadaşlar due to var. Due to ise owing to ile hem yapı hem de anlam olarak aynısı diyebileceğimiz diğer bir yapı. Why I left Turkey for England is due to my dream of studying law at London School of Economics. Burada Türkiye İngiltere için terk etmemi, ayrılmamın sebebi, terk etmemin sebebi Londra Ekonomi Okulu'nda hukuk okuma rüyasıdır. Bakın burada due to my dream yine isim ile beraber kullandık arkadaşlar. Sebebi rüyamdır, rüyasıdır olarak söyleyebiliriz. Yine burada öncelikle due to ve owing to görürsek isimle beraber kullanacağını söylüyoruz. Ama the fact that varsa o zaman cümleyle beraber kullanılıyor. Hemen o örneğe bakalım. He wasn't employed for the position due to the fact that. Yine bakın burada the fact that olduğunu görüyoruz. He hadn't graduated from the university. Bu işe alınmadı. Çünkü üniversiteden mezun değildi. Üniversiteden mezun olmadığından dolayı bu işe alınmadı olarak çevirebiliriz. Burada ise bir cümle, yani özne ve yüklem ile devam eden bir cümleyi görüyoruz. Şimdi arkadaşlar reason yani sebep belirten şu ifadelere bakıyoruz. Prepositional phrase veya conjunction içinde yine görürüz ama bunlar da sebebiyle anlamı verenlerdir. Bunlar normalde şu ifade due to, owing to, because of, by reason of, by virtue of, on account of veya in view of olursa o zaman da isimle beraber kullanılıyor. Yani his illness dedik. Öncelikle isim aklımıza geliyor. Tabi biraz önce söylediğimiz gibi the fact that ile kullanılırsa o zaman da cümle geleceğini de unutmuyoruz. The fact that The fact that olursa artı cümle yazalım. Hemen örnek cümlemize bakalım. His illness, due to his illness veya owing to his illness veya because of his illness, onun hastalığından dolayı her ay kan tahlili yaptırıyor. Burada arkadaşlar sebep sonucu verdik. The fact that ile kullanırsak o zaman da by virtue of the fact that he is ill olarak söyleyebiliriz. Yani cümle kullandık o zaman. O zaman da arkadaşlar hasta olduğundan dolayı her ay kan tahlili yaptırır olarak söyleyebiliriz. Yine bakın burada thanks to görüyoruz. Thanks to ise yine sebep veren başka bir ifadedir arkadaşlar. Bu da sayesinde veya sebebiyle anlamı verebilir. Thanks to your attempts, senin sayen, senin çabaların sayesinde I feel like I can achieve everything now. Her şeyi başarabileceğimi hissediyorum diyor. Bakın burada sebep olan cümle thanks to ile söyledik arkadaşlar. Thanks to'dan sonra ise isim kullanıldığını da dikkat ediyoruz. Diğer grubumuzla devam ediyoruz. Diğer grubumuz ise sonuç belirten gruptur arkadaşlar. Olayımız söylüyor ve bunun sonucunda bu olarak çevirebiliriz. Bundan dolayı böylece olarak çevirebiliriz arkadaşlar. Result sonuç ifade eden bağlaçların grubudur. Therefore böylece, bundan dolayı olarak çevirebiliriz. Böylece, bundan dolayı. Hemen örnek cümlemize bakalım. It was a long conference. Çok uzun bir konferanstı. Therefore, bundan dolayı all the audience got bored. Bütün dinleyiciler sıkıldı. Burada arkadaşlar sonuç cümlesini verirken therefore'la verildiğini dikkat ediyoruz. Yine arkadaşlar so'yu görüyoruz burada. Bakın so yine aynı şekilde böylece ve bundan dolayı olarak çevirebiliriz. The problem was very difficult. Soru çok zor idi. Bundan dolayı so, bunun için, bundan dolayı I wanted help from my mathematics teacher. Matematik öğretmenimden yardım istedim. Buradaki so'yu görüyoruz ve de cümleyle devam ettiğini görüyoruz. Hence ve thus arkadaşlar ikisi de birbirini kullanabilir. Çoğunlukla nokta ve büyük harfle başlayabilir. Genellikle böyle kullanabilir. She is very rude. Çok kabadır ve bundan dolayı da kimse onu sevmez olarak çevirebiliriz. Consequently, as a result ise direkt olarak bunlar da sonuç olarak anlamı veriyor. Sonuç olarak I forgot to take my credit card with me. Kredi kartımı yanıma almayı unutmuşum, unuttum. Consequently veya as a result virgül kullanıyoruz. Evet ve sonuç olarak da I couldn't pay the bill, faturayı ödeyemedim diyor. Burada sonuç cümlesini consequently ile bağlayabildik arkadaşlar. Şimdi ise so, adjective veya adverb that veya such isim tamlaması that olarak kalıbımıza görelim. Buna ise o kadar şöyleydi ki böyle oldu. Nokta nokta oldu. Biz bu konuyu arkadaşlar daha ayrıntılı biçimde sıfatlar konusunda göreceğiz. Ama dolaylı olarak bize sonucu verdiği için burada da alma ihtiyacı duyduk. It was so cold that, o kadar soğuktu ki, yine sonuç cümlemizi söylüyoruz. I couldn't feel my hands, ellerimi hissedemedim. Yine burada arkadaşlar sonuç olarak ellerimi hissedemedim ifadesi veriyor. It was such a cold drink that, o kadar soğuk bir içecekti ki I had to wait for a while for it to warm. Onun ısınması için beklemek zorunda kaldım. Burada such'tan sonra bir isim tamlaması geldiğini görüyoruz. So'dan sonra ise bir sıfat veya zarf kullanacağını görüyoruz arkadaşlar. Bunu daha sonra tekrardan değineceğiz. Diğer yapıya bakalım. Accordingly, yine arkadaşlar bu da sonuç olarak bundan dolayı anlamı veriyor. You want to buy a car, araba almak istiyorsun. Accordingly, bundan dolayı you have to take a driving license. Bundan dolayı da ehliyet almak zorundasın. Bu da bundan dolayı olarak anlamı veriyor. That's why yine arkadaşlar bundan dolayı anlamı veren diğer bir yapı. That's why, this is why olarak da kullanılabilir. That's why veya this is why olabilir. He always deceives people. Her zaman insanları aldatır. That's why I don't appreciate him. Bundan dolayı ben onu takdir etmiyorum diyor. That's diyoruz arkadaşlar. That's ise bundan dolayı böylece yani anlamı veriyor. Those who don't have the right to vote can't enter this program. Burada diyor ki arkadaşlar, oy veremeyen, oy verme hakkı olmayan insanlar bu programa katılamazlar. Yani bundan dolayı 18 yaşının altındakiler katılamaz olarak çevirebiliyoruz. Bir sonraki grubumuz ise arkadaşlar amaç belirten purpose grubu. Bunlar arkadaşlar amaç belirten gruptur.
Ve nokta nokta için, gelmek için, gitmek için anlamı veriyor. Hemen in order to'yu görüyoruz. In order to'dan sonra fiilimizin birinci hali kullanılıyor arkadaşlar. Bir şey yapmak için anlamı veriyor. Hemen örnek cümlemize bakalım. I left the room quietly in order not to wake up my baby. Bebeğimi uyandırmamak için odayı sessizce terk ettim. Burada arkadaşlar in order to wake up aslında ama olumsuz olduğu için not kullandık araya. In order not to wake up olarak kullandık. Yine eğer ben in order kalıbını cümle ile beraber kullanmak istiyorsam o zaman to'yu düşürüyorum. Onun yerine that koyuyorum ve in order that olarak kullanıyorum. In order that olursa o zaman da cümle ile beraber kullanılması gerekiyor. I left the room quietly in order that I shouldn't wake up my baby. O zaman arkadaşlar bakın burada in order that kullandım. To wake up yerine burada cümle ile devam ettim. I shouldn't wake up. Burada bebeğimi uyandırmamak için yine odayı sessizce terk ettim olarak çeviriyoruz. Yine in order to ile aynı anlamı veren so as to, bu da arkadaşlar to'dan sonra fiilimiz geliyor. Bir tane fiil geliyor. The students were seated separately so as to prevent cheating. Burada kopyayı engellemek için amacımız bu. So as to. Bakın sonra fiilimizi geldi. Burada fiil kullandık. Kopya engellemek için öğrenciler ayrı ayrı oturtuldu olarak çevirebiliriz. Şimdi ise yine so that ile devam ediyorum arkadaşlar. So that'ten sonra bir cümle gelmesi gerekiyor ve bir şey yapmak için anlamı veriyor. Örnek cümlemize bakalım. We talked quietly so that nobody could hear us. Kimse bizi duymaması için, bakın burada için olarak çevirdik. Kimse bizi duymaması için sessizce konuştuk. Burada arkadaşlar amaç belirtiyor ve için olarak çeviriyoruz. Ama ikinci cümlede birazcık daha farklı, dikkat edelim. It was freezing outside. Dışarıda dondurucu bir soğuk var. So that his father didn't let him go out. Ve buradaki so ise arkadaşlar bundan dolayı, biraz önce söylediğimiz therefore gibi ifade arkadaşlar, bundan dolayı anlamı veriyor. Bundan dolayı babası onu dışarı çıkmasına izin vermedi. So that his father didn't let him go out. Yani so'dan sonra that de kullanabilir olduğunu burada gösteriyoruz arkadaşlar.